Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Kaan, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm Storm dört. Hala Storm diyorum. Önceki bölümü daha az önce çektim de o yüzden. <laughs> ee, bölüm biri. Bu oyunun ilk oynanış vers şey, videosunu. Ve ikinci bölümde karşınızdayım. Videoyu bitirdikten hemen sonrasında ikinci bölüme geçtim. Stoklamak istiyorum bu videoları. Vallahi şu an oynayasım var. Bayağı oynayasım var hatta. O yüzden daha da fazla uzatmayalım. Ve ikinci bölümün Naruto kısmına geçelim. Ne dersiniz? Direkt S olmuşum ben, manyak gibi oynamışım büyük ihtimal. <laughs> Eskiden daha iyi oynadım oyunu. Ara hiçbir şüphe yok. Ve daha da fazla uzatmadan başlayalım, ne dersiniz? Ninja take a stand. Ninja bir duruş sergiliyor. Ninja bir duruşta. Nasıl çevirmek isterseniz çevirin, bilmiyorum. <laughs>
火の国は木の葉隠れの里。そこに里の長、火影になることを夢見る少年、渦巻きナルトの姿が。
Uzumaki Naruto'nun ismi. Hokage olmak istiyordu.
かつて里を襲った美 獣キュービの陽子をその身に宿すも、己に 備わる強き意志を持っ成長の道をひた走る。
Kendi Hokage'leri ya baktı Hokage'ler gibi. Dokuz kuyruklu tilki yani Kyuubi içine işlendi bir büyü, bir ninjutsu say yani bir büyü sayesinde, jutsu sayesinde.
しかし
Ve tüm dünya tarafından sevilmeye başlandı.
忍界は混 迷を迎えて、
Kendi çevirimi yapıyorum tekrardan.
暁を名乗る組織がキュービを含むきゅう体の美獣 を回収 せんがため、忍 界に対し宣戦を布告。
Akatsuki e, adlı organizasyon dokuz, bütün kuyrukların peşine düştü. Dokuz kuyruklu da buna dahil. Büyük bir savaşa sürükleniyordu ninja dünyası.
大戦の炎が放たれた。ひとたび放たれし炎は とどまることなく燃え盛る。
Ve o savaş tetiklendiğinde, iknatlandığında bunun bir duruşu yoktu. Dördüncü büyük, pardon ne dördüncüsü lan?
されど渦巻きナルトは ただまっすぐ新しき絆とともに 先 だけを見据え叫びたける。
Büyük bir savaş bizi bekliyordu. Ama Uzumaki Naruto herkesin gözünün önünde durdu. Ve büyük bir uğur, uğultu sergiledi.
叫びは広がり、まるで呼応す るようにあまたの仲間たちは大地を蹴った。
Büyüdüler ve güçlendiler. Kendilerine
ナルト。
戦い続ける彼がために。
Naruto, e, kendilerine ne yani? Ben niye onu istedim ki? Ve inançları için kötülerin hakkından gelmeye çalışıyorlardı.
この世界もはや意 味はない。
Bir dünyayı korumaya çalışıyorlardı.
ここで外道魔像だと。
Geda statüsü mü? Burada mı?
奴め始めるつもりか。
E, sakın bana söyleme başlayacağını.
狂乱の時間だ。
Şimdi kaos zamanı.
天地裂けは終わりを告げる合法となりて、雲海をかけた戦いはまさに最終局面を迎えんとして、
Bir Gedo statü. Son bölüm. Bu ninjaların gireceği son bölüm olabilirdi.
極限を超えた死闘が始まる。
Ultimate Deathmatch Begins. Büyük savaş başladı. Ah. <laughs>
世界にはもはや希望も未来も名のある英雄もいらないのだよ。
Dünyanın daha fazla umuda ihtiyacı yok.
現実は終わり、あるのはただ無 限に続くた った一つの終わりなき夢。
Böyle bir olaya ihtiyacı yok. Her şeyi tek bir şeye bırakıyor. Sonsuz uykuya.
父ちゃんがいた。
Babaya sahip oldum.
母ちゃんがいた。
Anneye sahip oldum.
千 人がいた。
Ve bir sage'e sahip oldum.
ガキ は英雄に憧れるもんだ。だから俺は突っ走れる。
Çocuklar her zaman e, her, yani kahramanlarını kahramanlarıyla beraber durur.
俺はどの先代も超える火影に、俺の夢だ、バカ野郎。
İşte bu benim rüyam. Rüya denilmez ona ya. Ona rüya denilmez. Dream neydi lan? Hayalim, hayalim. Bu benim hayalim. Seni salak. Onlar gibi olacağım. Tobi'yi öldür. Destroy Tobi. Yok et Tobi'yi.
絶対その面ひっくり返してやる。あのでかいのをぶっそれで終わりだ。
Aa, gel lan buraya.
そううまくいくかな。
Super Mini Tail Beast Bomb.
苦しそうな顔してんな。
Fuck you. I'm better than you. <laughs>
悔しかったら面取って余裕顔かましてみろってばよ。
Yeah. Oh. Fujitsu spamlamaya giriyor. Biraz duracağım.
すぐに無限の夢へ連れて行ってやる。
俺たちは眠くなったら眠る。そんで好きなだけ夢を見る。てめえの手借りて眠るなんてガキらごめんなんだよ。
Biraz da Kakashi ile oynama vakti.
強いな。
Oh. Ya kapma hareketi uyguladım. Fuck. <laughs>
と引っかかっている。引っかかっていたこと？
まだ家庭免許は ないが、奴の実俺のカムイは同じ。
Lighting late. Ah. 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 Kamui. Hala hatırlıyorum bu arada ya. Şu sahneleri. Çok iyi.
仮面の奥に潜むこいつの正体は。
O maskenin ardındaki bildiğim kişi mi yoksa? Yoksa o eski tanıdıklarından birisi arkadaşlar.
このまま追い詰める。
Onu söylüyor. Yoksa o mu diyor.
そうすれば奴の正体もおのずとわかるはずだ。
Kakashi Hatake. Savaşı bitirir. Normalde bu savaşı Naruto bitiriyor. Ya bu arkadaş.
行くぜ。
Şimdi Kamui.
もらったってばよ。
Seni yakaladım.
なんだ、影分身か。
限界のようだな、カカシ。
Limitinde misin Kakashi?
美獣の
Tailed Beast Bomb!
少し遅い。
Sen çok geciktin.
無駄なことを。
Sen sadece zamanını boş harcıyorsun. Ha?
もう逃げらんねえぞ。
İmkansız. Hiçbir yere gidemezsin tabi.
さっきの影分身は俺の攻撃じゃなく、奴のカムイで消したのか。カカシめ、俺との空間がつながっていることに気づいて。
Kakashi aynı yere şey olduğumuzu belli etti. Sen kimsin? Ve maskesini patlatır. O kim mi? Çok bilindik bir kişi. Hem de Kakashi'nin tanıdığı bir kişi. Kakashi şaşırır. Herkes şaşırır. Tabi Naruto ne olduğunu bilmiyor. Böyle bakıyor.
お前は
Sen? S- sen?
オビト。
Obito. Uchiha Obito. Tanıştırayım arkadaşlar. Tanıdığım, tanıdığım birilerinin çok sevdiği bir e, karakter. Benim de sevdiğim bir karakter ama main karakterim değil. Kesinlikle. Two Unparalleled Warriors'ın bölümünün sonu. Hop. Hop. Bir, bir daha o ses alam... Ya fuck. Bir daha o ses alamadık. Acaba bölümü uzatsam mı? Bakayım. Ha, ah, he, he. Ee, bir şey söyleyeceğim. Bölümü uzatmak istiyorum şu an. Evet, bölümü uzatmak istiyorum. Ee, çünkü bölümü bu şekilde bitirmek istemiyorum. Önceki video en azından on, hani on dakikaya geçti. Böyle belirli bir süreye vardı. Hani izlenmesi gereken bir süre. Hmm. Neyse, bölümde sonraki bölüm olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.